Sığırlar Adventure Map tarafından herkese merhaba. Ben Mert.
Ben Sezer.
<laughs> Gördüğünüz gibi bir ha- Adventure Map'le, daha doğrusu hayran haritasıyla karşınızdayız.
Ya
Ee, map'in yapımcısı Fırtına Oyun'dan Mert arkadaşlar. Önceki Karanlığın Dönüşü'nde o tasarlamıştı. Bunu da bize hayran haritası olarak yapmıştı, bizim isteklerimiz de üzerine, beğenmemiz üzerine. İşte şimdi başlıyoruz. Map'in başında bir sürü fail oldu. O fail'ları en son bölümün en sonunda izleyebilirsiniz.
ya bir kere şöyle söyleyeyim.
Survivors gibi olacak <laughs> yani.
Biz bütün bu konuşmaları yaptıktan ve şu butona bastıktan sonra hiçbir şey olmadı.
Evet.
Ve şu an korkarak basacağız.
Evet, üç, iki, bir bastım. Oluyor lan. Aa, Paradoks oyun se ay, oyuna sevgilerle. Öncelikle kurallar. Sadece kırmızı yünlere bir şey koyabiliriz. Kural iki, söylenmediğim blokları kıramazsınız. Yeterince az değil mi? Peki en basit testten başlayalım. Gidiyoruz mu?
Ya inşallah.
<laughs> Çalıştı. Heh, geldik. Dur bekle.
Evet, güneşi gördük. Hadi.
Sandık. Evet evet evet. En basit test.
Abi bana niye bir şey vermedin? Yarısını bana verseydin.
Abi şimdi bu en basit test. <laughs> Kı- kırmızı bloklara bir şeyler koyabiliyoruz değil mi?
Oba.
Sezer. Sesin gitti.
Tamam bir saniye.
Heh.
Tamam devam edelim.
Tamam. Kırmızı bloklara bir şeyler koyabiliyormuşuz arkadaşlar. Oğlum sen neden sesin gidip duruyor? Neyse. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Ha, bir düşünelim bakalım. Sezer. Sezer.
Ver bana şunları ver ya. Tamam dur. Ver.
Oğlum sesin gidip duruyor. Farkında mısın?
Evet evet biliyorum farkındayım. Sen ver.
Bir daha gidecek mi?
Halledeceğim. Ver. Olmayacak inşallah.
<laughs>
<laughs> Çalışma masası koymuş bir kere abi sen.
Ne yapacağız çalışma masasında? Hangisi? Hiçbiri işlenmiyor ki.
Sen karışma. Prolara bırak işi.
Bence bunları kıracağız.
Aa kemik tozuymuş bu.
<laughs> Kemik sandın değil mi?
Abi daha ne istiyorsun sen?
Abi ne yapacağız? Ağacı büyüteceğiz. Taş.
Kuralları bir daha oku. Paradoks öncelikle kurallar sadece kırmızı inleri bir şey koyabilirsin. Kural iki söylenmediğin blokları kıramazsın.
Yeterince. Peki en basit taştan başlayalım. Sadece odun kırabilirsin. Sadece odun.
Ha odun. Odun var mı? E abi bu ağacı büyüteceğiz biz.
Tamam.
Ama kırmızı yer yok koyacak.
Ha.
He.
Bence buraya koyacağız biz onu. Buradaki çimlik boşuna değil bence.
Ama koyamazsınız demiş.
Ha, önce sadece kırmızı yünleri bir şey koyabilirsiniz. Kolay söylenmedikçe bloğumu kıramazsınız. Yeterince pek kıramazsınız. Oğlum sadece odun kırabiliriz de.
E, odunu önce yapmamız gerekiyor galiba.
Tamam koy şuraya.
Hadi öyle olsun.
Büyüt. Dur bekliyoruz. Ama bu hemen büyümüyor değil mi bir güne? Birkaç tane daha bas. Aban. Bas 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 bas.
Hah. Kıralım şimdi o zaman odunları.
Hadi bakalım. Nereye varacağız hiç bilmiyorum ama.
Ben ya neden bıraktın?
Sen önüme geçtin. Ondan olabilir mi?
Ha. E, ve bu arada arkadaşlar bunları çözmeye çalışırken de konuşalım. Anladım abi.
Konuşuyor. Ha.
Odun kırınca bunlardan da düşecek. Tamam mı? Sapling. Sapling elde etmiş olacağız. Anladın?
Evet tamam.
E sonra ne yapıyoruz? <laughs> Tek tek götümüze sokacağız. <laughs> Abi ne yapacağız?
Abi dur bakalım. Ben düşüneceğim, bir şeyler bulacağım.
Dur bekle. Kısa dedim. Uzun olmaması <laughs> gerekiyordu.
Bu... Aa burada bir şey var.
Heh, ne var orada?
Hiçbir şey yok.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? O ta- hayır, o taşla bir şey yapacağız.
Şu kırmızı bir şey. Ha.
Şu kırmızı.
Buraya istediğimizi koyabiliyor muyuz?
Ya bilmiyorum da o taştan bir tane var değil mi elimizde?
Evet. Ne yapabiliriz?
Bir buton yapıp acaba buna mı atacağız?
Bir de bir taşla buton yapılıyor muydu?
Hayır, yapılmıyor işte. Oğlum ne yapacağız lan?
Aa,
Burayı mı kırıyoruz?
abi merak ettim arkasında ne var. Şu an tutamıyorum <laughs> kendimi.
Bir saniye sadece
Ya bir kere bunu bitir. Aa.
ee, hiçbir şey <laughs> anlamadım.
Tıttırıt.
O ne?
Hiçbir şey olmadı. <laughs> Krevi kırmızıydı.
İşte ay kırma sakın onu.
Niye?
Kaybolacak.
Niye?
Elle taş kırıyorsun.
Ay.
<laughs> Salak.
Aa buraya çıkabilirim ben. Oradan buraya.
E buradan ne yapacağız?
Ne bileyim abi.
Abi ne yapıyoruz biz?
Ya amma bıktım ha. Al. Büyüsün. Büyü de adam ol hadi.
Şimdi bunun arkasına mı gideceğiz ki? Dur bekle bakayım bir büyüsün.
Büyümüyor abi bu. Büyümedi.
Bekle büyüyecek. Bekle biraz, bekle zaman.
Hepsini bitirdim.
Hayvan.
<laughs> Bastım abi.
Oğlum ne yapacağız ki biz şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım bunu.
Kere baştan başlayacağız. Hiçbir şeyimiz kalmadı.
Ha belki geçilebilir böyle.
Odun hariç.
Altımıza odun koya koya <laughs> çıksak mı?
Abi sen bunu kırma diyorsun da bizim bunu kırmamaktan başka şansımız yok.
E, Game mode'dan alalım mı? Bu gitti çünkü senin salaklığına.
Oo. Ya benim suçum değil ki.
Gitti. Hop. Onu niye kırıyor? <laughs> Redstone var arkasında, çekil.
Arkasında bir şey var mı diye bak. E demek ki şey koyacakmışız.
Aa ben buldum. Ver ver. Ver.
O aa aa.
<laughs> Ver ver. Lever yapacağız. <laughs> Ay o kadar spoiler aldık Allah'ım yarabbim.
Oo, <laughs> abi hemen kapat. Hemen kapat videoyu.
Ha, hadi koy koy oğlum.
Baştan başla. Yapmadım ki.
Lever yapsana.
Bir tane oduna yapacaktık.
Bir tane odun değil oğlum, sopa yapıyorsun.
E taşımız gitti.
Al. Ana. <laughs> Game mode'dan alsak mı?
Çok zordu değil mi? Abi yalnız dalga geçiyor.
Ha, bu da hazırlık. <laughs> Abi bu mu? <laughs> Hayır, bir yerlere geldik gene. Dur, eşyalar silindi değil mi? Evet.
Birden ona atlamışız.
Ee, çocuk geri kaldı bir seviye, ona atladın. Şimdi biraz düşünme. Kırabileceğin blok sadece stone, cobblestone değil. Onu eline kıramazsın.
Abi ben taşımızı sattım yani. Stone'lar hangisiydi ya?
Aa gel gel, buradan aşağı düşüş var bak.
Stone'lar hangisiydi?
Stone, e, cobblestone'un işlenmemiş hali. Bu. Bir tek bunu. Bunu kırmamız gerek. Çık şimdi yukarı.
Baltamız yok.
Ay, o baltayla mı kırılıyor?
Abi ben taşımızı yedim yalnız.
Ama taşla bence bir alakası olduğunu sanmıyorum.
Abi bize ne yaptıracaktı biliyor musun? Bak şu kırmızı yünü görüyor musun? Oraya bir tane daha şey koyduracaktı. Cobblestone'dan düğme yaptırıp oraya koyduracaktı, anladın?
Hayır oğlum.
Ha.
Onu nasıl yapacağız?
Ee, bizim dört tane tahtamız vardı.
Hayır, dört tahtamız var da fırın nasıl yapacağız?
E, burada sandık var.
Nerede?
İçinden kazma çıktı.
E kazma varsa versene. Git kır onu.
Ben gider kazarım.
Gel kır onu. <laughs>
Abi hiç keşke yemek koysaydım. Şuralara da bak sen.
Şura şura baktım ben hepsine. Bunda.
Tamam ya, kolaymış. Yalnız ilk başta yaptığımız fail'lardan biri de yani hiçbir yere hiçbir şey koyamazsın demişsin de biz o ağacı sen çekil.
Dur çekil.
Bana ne? Tamam.
Ne çıktı söyle.
Tamam.
<laughs> Ne çubuk?
<laughs> Çubuk çıktı. Bildiğimiz çubuk.
Çubuk. Başka hiçbir şey yok mu?
Ne yapabiliriz çubuk ve şeyle?
Ne var ki başka?
Çubuk ee, normalde iki taşımız olması gerekiyordu.
Hı.
Hmm, o kadar.
Hayır oğlum. Çubuğu bir taşa koyarak lever yapacaksın işte. Gel.
Bir taşa mı?
Evet.
E başta verdiği taş ne işe yarıyor?
O başta verdiği taş ne bileyim.
Ama biz o taşlarla çubuk yapıp o öyle düşündü aslında.
Evet, anladın.
Ama biz daha akıllıcasını bulduk.
Biz daha akıllıyız çünkü.
Abi ben o taşı kaybettim ama şimdi fark ettim ki.
<laughs> Çok akıllıyız. Allah. O ne lan? Bir ses çıktı.
Gel bakalım nereye gidiyor?
<laughs> Ve bu arada arkadaşlar göstereyim, ben ve Sezer de skinlerimizi değiştirdik. İkimiz de hardcore skinler yaptık.
Tamam mı abi, bu muhabbetlere girmeyelim de biz ilerleyelim.
<laughs> Hadi gel.
Ha orası arkası mı açıldı? Ha, biz buradan gelmedik mi?
Bir düğme. Hayır hayır. Hop. Ama nereye kadar?
Aa bana dedi bunu. Gel bakalım. Hop.
Hiçbir blok kıramazsın.
En benim işim zaten. Hiç kırmam. Burada düğme var.
Ona <laughs> bas.
Orada bir şey yok mu? Bas.
Bas. Kapı var.
Bir şey oldu. Ben basayım sen git.
Bas.
Bir şey açılıyor şurada galiba.
Hiçbir şey açıldığı yok. Bekle bakalım.
Yok lan. Burada bir ışık açıp yanıyor sönüyor falan. Ben burada durayım sen aç.
Bekle bakayım. Ben basıyorum ama biz açlıktan öleceğiz.
Boş ver. Hardcore değil. Ha, burası açılıyor abi bak. Bura açılıyor.
Nere?
Bura. Şu, şu kutu açılıyor.
Dur dal bakayım aşağı.
Hadi bas.
Bastım. <laughs> Nasıl gitti?
Ee, burada üç şalter var.
Ha, üç tane şalter var.
Bir tanesini açtım.
Hayır, kapat.
Yo. Tamam, kapatıp açayım öyle mi?
Ha, kapat, kapı açılmadı.
Yo, yine açılmadı. Üçüncüyü açayım.
Bak üçünü birden aç.
<laughs> Aynen öyle. Ben niye uğraşıyorum böyle? Hop hop.
Açılmadı. Ortadakini kapat. Kapı açıldı.
Açıldı.
Bak nasıl biliyorum. Zaten sen şimdi arkadan gideceksin, bana bir şeyler yapacaksın herhalde.
Ama sen yoksun. Ha. Bu... Tamam, burada da şalter var.
Allah kafama <laughs> düştü lan.
Abi. Güzel yapmış ya. Ben tebrik.
Ha, biftek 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 biftek.
Aa abi akıl et. Bana da verir misin?
Ah.
Bir tane mi koymuş?
Yeter. Al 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 yeter.
altmış dörtlü koymuş. Sen burada cimri cimri.
Şimdi azıcık da parkur dedi. Parkurda düşünce ölme yok. Haydi dur, önce ben, önce ben.
Hoca prolar.
Ya önce benden ne anlıyorsun?
<laughs> Abi yapamam. Ben proyum.
<laughs> Aa bak ben de düştüm.
Ben vurduğun için düştüm ama. Ah.
Evet, vurduğum için. Ya oğlum hiç zıplamadım lan, direkt yere kafalama atladım.
Allah Allah. Kardeşim buraya sarmaşık koymuşsun, ayıp etmişsin.
Sen oğlum ne oluyor lan? <laughs> Sarmaşığın içinden geçtim yani.
Abi nasıl yapacağız ya buraya benim ak-
Oğlum C S oynamıyoruz, atlayıp niye eğiliyor?
<laughs>
Dur atla, ben seni arkadan vuracağım bir tane. Atla.
Aa, ciddi misin?
Evet atla.
Böyle bir kekoluk yapacak mıyız?
Atla atla.
<laughs>
<laughs> Fazla gittin dur. Ama nasıl yapacağım?
Ama geçmiştim vurmasaydım biliyor musun?
Aha geçtim valla.
Ya böyle basitmiş.
Gelme.
Ben de uğraşıyorum.
Bak önce sen atla. Heh.
Tam bekle. Gel sen de.
Heh. Hadi bakalım.
Şurada şuraya atlayacağımız çok açık ve bariz belli. Hatta oradan da buraya.
Oğlum nereye?
Sonra niye çalışma masası kullanmış?
Oğlum.
Anlamadım.
Tamam <laughs> atladım.
Dur ben atlayayım sen gel. Galiba şuraya atlayacağım. Emin değilim.
Şimdi bir saat gittiğimiz yerde ye- yerden gidilebiliyorsa Allah gittim.
Oh. <laughs> Dur ben açayım kapıyı. Açılıyordur belki. Yok.
Beni bir T P et ya da koşacağım.
Git bir daha gel.
Ya
Ya bir şey yapamıyorsun. Parkur yapamıyorsun ya.
oğlum kamera bende bak, yapma böyle <laughs> hareket.
Aa ben ter- tırmanıyorum abi. Seni yukarıdan izleyeceğim. Tamam.
Ya. <laughs> Oh.
Ya acemisin ya. Bakar mısınız ya? Acemi ya. Eskiden bana gülüyorlardı. Sezer yapamıyor diyorlar.
Değil mi Sezer kendisini geliştirdi o günden.
Geliştirdim. Kendimi eğittim.
Aha geçtim valla. Bu çok zor lan.
Oradan atlayamayacak.
<laughs> Hayır. Dur avcum terledi, bir üstüne sileyim şu avcumu. Ne oldu çok...
Hadi gel gel.
Ha dur, ne oluyor lan?
Ya abi video iz- izleyenler acıdım. Yoksa senlik bir durum yok.
Hadi zıpla.
Oh.
<laughs> Oradan mı zıplayamadım?
<laughs> Abi <laughs> bir şey mi demiştin?
Oh! <laughs> Oradan zıplanmıyor.
Ya zıplanıyor da biz zıplayamıyoruz ki.
Ha kafamız duvara çarpıyor.
Ya tam ucunda zıplayacaksın işte o yüzden. Ya zıplamayacaksın ki hızlı koşup geçeceksin.
<laughs>
Daha buradan başlat.
Nereden? Ha.
Ya biz bu mapları böyle adam gibi niye yapmıyoruz? Sen neredesin? Aa geçmiş.
Geç geç zıpla.
Zıplayamıyorum.
Koş koş, buradan bir blok zıplayabiliyorsun.
<laughs> Fazla gittim inanmıyorum ya.
<laughs> Hızını alamadı.
Hızımı alamadım.
Allah.
Frenler paslanmış artık.
Bu en kolayı. Evet. Bu en zoru lan. Baksana nasıl atlayacağız buradan. Oha örümcek ağları var lan orada.
Ya abi çok gıcık oldum biliyor musun? Ben
Herkes Sezer'e gülüyor ya. Öf.
ne?
<laughs> Hadi gel hadi. Ezik. <laughs> İzliyorum seni hadi. Bu parkurda bitirip bölümü bitirelim mi? Biraz daha ilerleyelim.
Sen atlar mısın?
Nereye atlayacağım ki?
Ya acemi ya. Hiç oynamadın mı gerçekten parkur? Çık önümden. Arkaya geç biraz sen. Tamam.
Kafan takıldı.
Ya <laughs> yavaş yavaş ineceksin abi taşın üstüne.
Hadi bekliyorum.
Bak.
Tam çekil oradan hadi. <laughs> Takıla takıla.
Nereye atlayacağım abi burada?
Abi bu ne, ben çok tepede kaldım ya, bir bakar mısın?
Oo. Sen ne yaptın?
Geliyorum.
Ben bir daha geleceğim.
<laughs> Yardım edin. Gulu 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 gulu.
Abi ölmek olsaymış biz bayağı bir uğraşacakmışız.
Nasıl ölmek? Ölüyoruz ya, demin öldüm.
Ha, ben öldüm. Yani lav falan koysaymış alta.
Ha öyle olsaymış. Durmadan <laughs> en baştan en baştan. Abi ama cidden zor bu ya.
Aa, <laughs> yine düştüm bir kalp.
Öyle lavlık bir şey değil yani.
Ya bayağı zor değil.
Allah.
Ben bugün abi eee, şöyle bir
Ya <laughs> yeter artık.
şöyle bir gezeyim mapları dedim. Abi
<laughs>
hey Allah'ım ya.
Allah.
Hop geldim. Ha sen ilerlememişsin biraz hadi.
Ben düştüm oğlum.
Artık proyuz bak.
<laughs> Ya konuşma.
<laughs> Tamam.
Hızlı hızlı geçiyorum artık, pro izledi düştüm ya.
Abi ben nedense çok yukarı atladım bu sefer.
Neden?
Yani örümcek ağasından inmem biraz zaman alacak.
Ben de demin öyle <laughs> atladım.
İn, shift'e basınca daha az iniyor hadi.
Oha daha yavaş iniyor.
Aa, şey yapışkan tuşlar.
<laughs> Kapatmadım onu.
Yo. Ya niye öyle açılıyor?
Oğlum. Bu ne şimdi?
Ya tamam ben geçip seni. Sen beni izle yeter.
T P gel gidelim de değil mi senin ismin? Değişti.
Şimdi gelme ya. Neyse gel.
Sen neredeyiz?
Çekil biraz.
Neredeyiz?
Sopanın üstündeyiz.
Ha ikincide miyiz?
Çık.
Nereye atlayacağız?
Şu karşıdaki sopaya atlayacağım. Çık.
Dur çekil ben bir atlayayım.
Atla sen. Atlayamayacaksın nasıl olsa.
Ah!
Bırak.
Bence hiç atlama. Dur.
Atlanmıyor. <laughs>
Dedim sana değil mi atlama diye.
Abi burada bir zeka oyunu olabilir.
Ha bence burada bize bir checkpoint yapması gerekiyordu.
Checkpoint mi? Abi şuradan şuradan şuraya gidiyoruz, farkında mısın?
Abi ta en baştan geliyoruz. Oradan oraya da o kadar kolay bir şey değil ama.
Ah.
<laughs> Bak burası hele şimdi hiç atlanmıyor. Baksana <laughs> ben de düştüm.
Atlanıyor işte. Daha demin atladın.
Ben merdivenden düşmekten sıkıldım.
Hay Allah'ım ya. Abi yalnız orada diğer çubuktan nereye gideceğimizi ben anlamadım.
Ben de anlamadım da artık hayırlısı.
Ya ben hızlı koşmayı unuttum bu sefer. Abi biz niye bu kadar oyalanıyoruz?
Ya <laughs> neden ben bu kadar yine tepede durdum?
Ah yine öldüm.
Sezer o sopaya atlayacağız. Bak. Ulan Dota değil ki bu, benden bakabiliyor musun diyeceğim. Buradan bura, o üçüncüsü, üçüncüden taşa, taştan diğerine, ondan diğerine, oradan geçeceğiz.
Neredeyiz?
Allah. <laughs>
<laughs> Yapma.
Hadi hızlı in hızlı.
Abi canım gidiyor.
Vuruyorum çünkü. Atla.
Ha, nereye atlayacağım dedin?
Şu sopaya bak bak. Buna, buna, bu ileridekine, ondan buna böyle böyle.
Hiçbir şey anlamadım.
Atlanabiliyor. Git atla.
Nereden atladın? Şu karşı sopaya değil mi işte?
Bak buna, sonra karşısındakine, sonra uzun çopaya, sondaki taşlara, oradan da geçeceğiz. Ona nasıl atla?
Abi şunu atlanmıyor ama.
Onu işte bir şekilde atlamamız gerek. Atla koş atla eğil.
Bir dakika. Anladım.
Ne yapıyorsun oğlum? Nasıl geçtin lan öyle?
Koşularak geçiyor bunlar yan yana ya.
Ha. Karşındaki taşa. Bir saniye, bunlardan yürüyerek çıkılıyor mu buna?
Ya üstüne çıktıktan sonra aralarında yürüyebilirsin. Çünkü onlar yan yana konulmuş aslında.
Ya bekle.
Tamam sen gel buraya da. Çek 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 checkpointlerimiz birbirimiz abi. Sen bekliyorsun, ben geçiyorum hadi.
Evet. Dur bekle, ben bir geçeyim istersen.
Yo.
Tamam.
Ah.
Işınlan. Sıra bende.
Şunu alayım. Hadi sıra sende hadi.
Çekil or o diğer tarafa.
Tamam hadi.
<laughs> Önüme geçiyor sıra sende diye. Hı! Tamam dur.
<laughs> Gel sen çabuk.
T P gel gi. Yazamıyorum. Hah. Geç. Oha, buraya mı çıktın?
Aa, ay elim kaydı dur. Bir daha deneyeceğim. Dur.
Hadi.
Çıkar mısın oradan? Göremiyorum.
Ya koş dümdüz atla işte, ben de göremiyorum bir şey.
Ya bıktım ya.
Dur bekle, ben atlıyorum. Aha. Aa! <laughs> Işınlan, checkpoint'e gel hadi.
Yapma.
Hop gidiyoruz.
Yapma abi. Hep tepelere tepelere.
Tebrikler, gerçekten tebrikler. Sıradaki test yağmur yağıyor. Bu. Buğday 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 buğday.
Hiçbir şey koyamaz ve ağaçlardan kaçamazsın. Yani ağaçlardan kaç.
Bir saniye, ne dedi?
Tamam şaka yapıyorum. Hiçbir şey koyamıyoruz ve ağaçlardan kaçamıyoruz.
Ağaçlardan kaçamıyorsun dedi. Ağaçlardan çıkmamamız gerekiyor.
Ya arasından gidemiyorsun evet. Sen bana şey ver.
Bunlarda ne var?
Ne eşyalarımız var?
Hiçbir şey koyamazsın dedi, değil mi?
Evet.
Üstümüzde buğday var abi.
Ne buğdayı?
Bildiğim buğday yani. Ne, ne buğdayı ne lan?
Yani tohum anlamında mı?
Yok buğday.
Ha, ekmek yapılan buğday.
Hı hı.
Burada da sandık var.
Hiçbir şey bura na, ne dedi? Nerede sandık?
Paradoks oyun yazıyor sandığın içinde. Paradoks ve oyun olan ee, hangisini istersin?
Nerede?
Paradoks mu oyunu mu?
Paradoksu tabii ki de.
Al. Ben de oyunu giyeyim.
Sen de oyunu giy. Bu paradoks muymuş ismi?
Adı Paradoks'ların.
Ne işe yarıyor paradoks ha?
Ne bileyim abi isim vermiş adam. Yani bir reklam yap.
Burada düğme var acaba. Bir basmayı deneseydik belki bir şeyler olabilirdi. Ne oluyor?
Düğüt düğüt yapıyor.
Ne yapıyor düt düt?
Ne bileyim. Kendim kendi kendime duydum herhalde. Biraz daha gezelim buraları. Buraya su koymuş bak.
Bek bekle bekle. Sen bir takıl, ben basıyorum, bir şeyler açılacak mı? Dur lan bekle. <laughs> Buradaki sandığa mı baktın sen?
Ha buradan aldım.
Tamam. Bir bas bakayım. Düğmeye. Aa, kapı aktif.
Ha öyle.
Neyle yaptın onu?
Burası açıldı abi.
Nere?
Bura.
Altta koyun var. Atla. Allah. Sol mu sağ mı? Ben sol, sen sağ. üç deyince bir, iki, üç.
Geç.
Biraz da kör ol dedi. Sana?
Niye ki? Bana da da yiyeceklerimizi aldı.
Evet, parlaklığı fullleyeceğiz o zaman.
Oğlum ne alaka? Trollere dikkat.
Fullledim.
Bir şey gözükmez oğlum, körlük sihiri var.
Seni görüyorum.
Üstümüzde bir tek körlük sihiri var. Oğlum bu ne?
Aa.
Korkuyorum lan ben. <laughs>
Aa, şurada bir şeyler var. Karlar.
Oğlum ben... Aa!
Karları takip et.
Neden böyle beni korkuttu? Bir bakar mısın?
Karları... Aa, burası.
İlerle.
Devam et. Ah!
<laughs> Ben de korktum. <laughs> Ne, ne yapacağız buna?
Bir şey yazıyor mu?
Z X T.
Altında bir şey yazıyor.
Z X T X T.
Korkutma amaçlı koymuş.
Ne yapacağız oğlum? Yan boş mu? Evet.
Diğer taraftan gidelim.
Oğlum hiçbir şey görmüyorum ya. Açlık full.
Burada tabela var. Duvarlar.
Nerede oğlum tabela? Ha, sola mı döndün?
Burada içi, içine düştüm. İçine düştüm şeyin.
Troll.
Nasıl çıkacağım buradan?
Nereye düştün lan?
Şey, a-, a-, arttayım, altındayım.
E geri dön.
Ne?
Oğlum bir dakika yirmi saniye sonra körlüğümüz geçecek, biraz <laughs> bekle.
Ha.
Oğlum ne yapacağız?
Trollere dikkat diyor, gel.
Buradaki tabelada ne yazıyor? Duvarlar.
Duvarları takip edelim.
Dur hadi.
Ya abi çok iğrenç.
Gel, ben buldum.
Nereye buldun?
Karlı bir yol.
Karlı bir yoldaydık zaten biz daha önce de.
Taş buldum. Altında da fırın var. Fırında da kömür var.
Yakacak bir şeyimiz var mı? Aldı hepsini.
Gel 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 sen gel.
Nereden gittin?
Oğlum ışınlan istersen.
Trolleri yazısından ne yaptın?
Hayır, direkt o duvarlardan sola kaptım. O hiç yukarı çıkmadım. O sağa dönüyorduk, troll çıkıyordu ya.
Ha.
Onun soldan sola.
Duvarları yazısından geçtin mi?
Hayır. Neyse dur, ben bu karları tekrar takip ederim. Oğlum ani bir şey çıkacak diye korkuyorum da Minecraft'ta yoktu değil mi öyle şeyler?
Şey, adam daha demin korkuttu bizi, gayet güzel aslında.
<laughs> Ben korktum ama dur, körlük geçiyor, on beş saniye kaldı.
Şimdi o canavardan nereye geçtin?
Oğlum bir ışınlanacağım mı?
Evet.
Hah. Bak burada kömür var, taş var. Taşı yakacak mıyız?
Yak abi.
Veya sen burada dur, tamam mı?
Yakar mısın?
Ha bir saniye, sen burada dur. Ha.
Körlük geçti abi.
Körlük geçti. <laughs> Problem yok artık ha.
Abi hiçbir anlamı kalmadı.
Tamam abi, boşver, biraz action yaşadık, korktuk.
Karlar varmış burada.
Abi bunu nasıl bulacağız bir bakar mısın?
Ne?
Şurada obsidian'dan duvar var. Çıkıyoruz çıkıyoruz.
Abi hiçbir zevki kalmadı böyle ya.
Bence de buradan düşüyoruz. Troll mas Master Troll Master.
Ah düştüm. Korkutma amaçlı koymuş işte, anlasana.
Oğlum baksana buradan çıkıyor, <laughs> korkuyor. O ne lan öyle?
Troll Master, Troll Master. Şurada kapı var abi.
Kapı var da o kapıyı neyle açacağız?
Buton gerekli. E, taşımızı ver.
Oğlum bu ne? Çok korkunçmuş lan.
Abi taşı eriteceğiz.
Hayır, eriteceğiz, ne yapacağız?
E, bu şey yapacağız. Buton.
Buton gerekli. Sopa?
Sopa. E, sopasız da yapılıyordu. Yo.
Sopasız buton.
Şurada da şey var. Glowstone'lu şeyler var. Bak.
Dur, taşı eritiyorum.
Hmm, yazısı var burada.
Hayır oğlum.
Nereye yazısı var? Geri dön yazısı var. İleride hiçbir şey yok yazısı var. E dedim ama dedi. Troll koymuş. Ya bunları da korkmamız gerekiyordu galiba.
Evet, korkmamız gerekiyordu. Biz korkmadık, pardon. <laughs>
Çünkü aydınlık olabilir. Bundan olabilir mi?
Evet, görüyoruz ki şu an ne var ne yok.
Evet.
Baksana buradan çapraz çapraz çıkıyorsun, çıkacakken troll.
Her şeyi görüyorsun yani.
Oğlum tamam da. Ee?
Ya bak şu kapıya gideceğiz. Orası kesin mi?
Evet, buton gerekli diyor.
İki taşımız olsaydı buton yapabilir miydik?
Evet.
Ee, taşlardan birini oyun başına kaybettiğimizi biliyorsun.
Onunla alakası yok ama her şeye geçtiğinde üstündeki eşyaları alıyor.
Tamam, bir taşımız var.
Şu an kurallar biraz da kör ol.
Kurallar neydi?
<laughs>
Bir şey kırma dememiş.
Yok.
Yeri kır filan. Yünden yapmış burayı.
Ne kırabiliriz ki zaten?
Abi bence gizli bir yol var bir yerde ve biz bunu bulmamız lazım.
Ben bu trolü kafama geleceğim. Heh.
Gizli bir yol bir şey vardır.
Sezer bir arkanı dön. <laughs>
Ay komik çocuk.
Tabii oğlum. Şimdi ne yapacağız biz? Ne halt yiyeceğiz? Ben hala anlamadım.
Bunu ben niye düşünemedim?
Buton gerekli.
Abi buradan nasıl çıkacağım göremiyorum.
Ama buton gerekli diyor da buton nereden bulacağız? Karı kırayım. Bu karı da kırayım. Ama kırmamam gerekiyordu bence.
Karları dokunma karlara. Zar zor görüyorum zaten.
Oğlum cidden hiçbir şey yok ya. Kaç tane aldın troll kafası?
Bir tane.
Biri Skype'tan mesaj atıyor bana. Zaten bu bu yeri de geçelim bırakalım.
Kaan olabilir. Öyle diyorsun. Zaten kısa diyor. Bitiririz de. Abi kömür gitti. Taşımız var bir tane. E, çalışma masamız yok.
Hayır, taş E'de de yapılabiliyor. Buton. Ve bende müzik şu an var mı?
E, düğmemiz var. E, bir tane taştan yapılıyor zaten.
Ha.
Evet.
Koş.
Abi bu- buraları...
<laughs> Ama biz bunu karanlıkta yapmamız gerekiyordu.
Ah ah ah. Vurma bir kalp.
Beni bir öldür. Bas. Ben de seni öldürürüm o arada. Öldür.
<laughs> Çok komik öldün.
Dur. T P. Gel gidelim. En başta doğdum, sakın ölme.
Sakın öldürme. Sakın öldürme. Sakın öldürme.
Can az değil mi? Dur bir çekil.
Süt var. İkisi benim, ikisi senin. Al.
Ver. Sarhoş olalım mı?
Yo, serverda oluyordu. Hala aynı numarayı gidiyorsun.
<laughs> Bak aynı anda bir, iki, üç.
Ben basmadım.
Ya oğlum o bak sağdaki parkur soldaki zeka bence.
Ne?
Sağdaki parkur soldaki zeka testi.
Biri doğru yola gidiyor diyor. Sen ne diyorsun?
Öyle mi?
Evet. Altta okursan.
Hayır öyle bir şey yazmıyor. Bak bu yollardan bir tanesi doğru yola gidiyor.
Bir kere sütleri boşuna vermedim.
Parkur.
Şurada sudan aşağı in olsun bitsin abi.
Bence de.
Yani sen e, burayı şaşırtma işi yapmışsın ama şu butonu çekelim.
Bekle. Geri dönme için lever'a bas. Hayır basma.
Bastım bile.
Hayır oğlum. Hangi lever acaba?
A, yerdeki.
Şu lever'a bassak ne olur?
Hayır, şu yerdeki şalteri bastığın zaman seni geri ışınlıyor.
Ha, iki tane şarta ikisinden başladığında da geri ışınlanıyor. Dur bekle bakalım o zaman. Araştır hızlıca.
Burada bir şey yok abi. Burası biz kendimizi zeki sanalım diye yapılmış saçma bir yer. Ve canım çok az. Hop geri ışınlan. Soldaki yolu deneyeyim. Tamam mı? Gel soldaki yolu deneyelim. Solda bir şey yok. Ama var.
Oğlum sen soldan git, ben sağdan gidiyorum.
Ben bir...
Aa!
Ama ben hızlı koşamıyorum. Buraları böyle güzel yapmış da. Yemeğimizi aldı.
Yanlış seçim, ölmen gerek.
Ne?
No.
<laughs> Yanıyor.
O- <laughs> Oraya atlama. <laughs> Dur. Bu yol bana daha kolay gözüküyor.
Işınlan bana.
Hayır oğlum direkt.
Bekle ben atlayayım.
Ha, bu yol bana daha kolay. Başka bir tarafa geç.
Açlığım da olsun diye yaptım.
Buradan tepe zıplanmaz ki.
Ya.
İmkanı yok.
Doğru. O demek ki yanlış yol.
O zaman buradan.
Şurada sandık var. Bir kere onu alalım mı? Sen beni izle.
Dur burada tren yayı var. Nereden gidiyorsun oğlum? Sen bir yol.
Burada düğme var.
Bas bakayım.
Bastım.
<laughs>
Benimle dalga mı geçiyor? <laughs> Lava düştüm bir de.
Aa ben de öldüm.
Ha?
Ben de düştüm.
Sen orada sen de mi lava düştün?
Abi ve bu arada arkadaşlar ilk bölüm buradan bitirelim. Tamam. Evet arkadaşlar, başka oyunlarda başka videolarımızda tekrar görüşmek üzere. İyi günler dileğiyle.